Hepinize merhaba. Bugün size pratik bavul hazırlama videosuyla geldim. Niye geldim? <laughs> Çünkü geçen gün seyahate giderken iki çocukla şu gördüğünüz minik kabin boyu bavula nasıl sığdığımı çok merak ettiniz. Benim de açıkçası hiç aklımda yoktu böyle bir video çekmek ama dedim ki neden olmasın? Madem amaç pratik bilgileri birbirimizle paylaşmak, o zaman böyle ufak bir video hazırlamak istedim ve aynen gittiğim <laughs> bavulla geldim ve o bavulu açıyorum şu anda size. İçindekileri ayırmadan, elemeden biraz o yüzden hafif kırışık olabilirler. <laughs> 4-5 gün kullanıldılar. Ama içine fazladan bir şey eklemek ya da sonrasında öyle bir video hazırlarken tabii gerçek ihtiyaç olmadığı için bir şeyleri yanlışlıkla elememek adına gerçekten 4 gece 5 gün 2 çocuk ve ben olarak bu bavula nasıl sığdık, yanıma neler aldım, şimdi sizlerle bunu paylaşacağım. Öncelikle çocuklar. Şimdi çocuklar için ne diyorum? 4 gece 5 gün. Bu arada tabii bunun 2 günü aslında yolla geçmiş oluyor. Sabah yola çıkıyoruz fakat vardığımızda orada akşam oluyordu. Dolayısıyla o gün orada yapılacak bir şey yok. Yani gittiğimiz kıyafetlerle muhtemelen otele yerleşeceğiz, bir şeyler yiyeceğiz ve yatacağız. Dolayısıyla o gün zaten üzerimizdeki kıyafetlerimiz var. Buradaki kıyafetleri bu arada önce ayırıyorum giyilecekler olarak. Fakat bunların içinden bir yedek seti her zaman el çantama koyuyorum. Gerçi bu kabin boyu, yani burada da kalmasına bir sakınca yok ama tabii elimin altında çok daha pratik oluyor. İşte terleyebiliyorlar, bir şey dökülebilir falan diye. Bir atlet ve bir üstü buradan alıp onları benim el çantama koyuyorum. Fakat şimdi adet olarak burada görün diye bu şekilde koydum. Sonrasında ne diyorum, işte 4 günse işte 1, 2, 3 tam günümüz var. Bir de 4 dönüş günü varsa ben diyorum bunlara işte 4'er tane üst alayım. Bir de tabii biliyorsunuz yani kızımız işte 5 yaşına geliyor, oğlumuz 6 yaşında. Çocuklar her gün farklı bir şey giymek istemeyebiliyor. Yani bir şeye takılıyorlar, bir şeyi çok seviyorlar ve onu giymek istiyorlar. Dolayısıyla benim 4 gün, daha doğrusu 4 gece 5 gün için 4 farklı kıyafet almam bile aslında fazla olabiliyor bizimkiler için. Sizin çocuklarınız için aynı şey geçerli mi onu <laughs> bilemiyorum. Ama ben yine de tedbirli olmak adına 4 üst alıyorum. Şimdi size neler aldığımı söyleyeyim. Çocuklar için 1, 2, 3, 4 tane üst mesela oğluma. Bunları bavula nasıl koyuyorum? Şimdi bavula böyle açık koymak yerine bir de biliyorsunuz bavulun arka tarafında o çekçeğinin çıktığı raylardan dolayı böyle engebeli bir düzen var. Hatta ilk oraya ne koyduğumla başlayayım. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane çorap almışım kızıma. Direkt bakın hiç şey yapmadan, <laughs> elemeden birebir aldıklarım. Bunları o raylardan dolayı çukur olan yerlere yerleştiriyorum. Oğluma aldığım çoraplar.
Onları da koyuyorum. Sonra otellerde biliyorsunuz genelde büyükler için terlikler oluyor. Fakat çocuklar için olmuyor. Onlar da genelde bu çorapların üzerine giydirmek için kullanıyorum. Böyle kaydırmaz ev çorapları vardır bilirsiniz, böyle pufidik pufidik. Hem soğuksa, yer tesadüf bizdeki gibi ahşapsa oradaki soğuk alma riskini engelliyor. Hem de terlik niyetini öbürünün üzerine giydirince nispeten daha hijyenik bir durum olmuş oluyor diye düşünüyorum. Bu çoraplarını yerleştiriyorum. Zaten yanıma aldığım montları mesela iyice kapalı buraya kadar. Dolayısıyla normalde boyunluk da alıyorum. Fakat bu seyahatte almadım. Çünkü hop buraya kadar çektik mi o iş bitti. Hava çok çok soğuk değildi. Bere aldım, hatta son saniye çıkarttım ama yine eğer soğursa diye de kapşonlu bir mont seçtim çocuklara giderken. Ama elleri için de böyle minnoş birer eldiven aldım ikisine. Ve bunları bavulun oraylarından çukur kalan yerlere yerleştirerek o çukurları da güzelce doldurdum. Şimdi sonrasında bavula kıyafetleri nasıl koyuyorum? Önce incelerle başlıyorum. O böyle kalın en şişko şeyleri belki üzerine böyle yayabilirim diye. Minikleri genelde ben şöyle rulo yapıyorum katladıktan sonra. Böyle rulo yapınca hem kırışmıyor, birbirinin üzerine binmiyor, böyle bir riski kalmıyor. Hem de böyle şaşıracağınız bir şekilde çok çok az yer kaplıyor. Şimdi hop hemen burada oğlumunkileri katlıyorum. Güzelce. Bavul yapmak her zaman stres biliyorum. <laughs> Fazla fazla bir şeyler almamaya özen gösteriyorum. Çünkü alınca ne oluyor? Kullanmıyorsunuz. Hepsi geri geliyor. O yüzden tamam ya bu sefer böyle yapmayacağım <laughs> deyip yavaş yavaş yapa yapa. Bir de tabii çocukların bebekliğinden beri aslında bir listem var. Her seferinde sıfırdan düşünmek yerine bir bavul listem var. Bu kendim için de var bu arada. Çocuklar için de. İçinde hani benim ufak ihtiyaçlarımdan, yani yüz nemlendiricisi, vücut nemlendiricisi diye ayırmaya kadar çocukların da işte vitamindi, oydu buydu ihtiyaçlarına kadar her şeyin tek tek yazdığı listem var. Dolayısıyla her seferinde tek tek sıfırdan düşünmek yerine o listenin üzerinden geçiyorum. Şimdi oğlumun üstlerini koydum. Kızımınkileri de koyayım. Ona da yine 1, 2, 3, 4 tane üst aldım ki muhtemelen bunların 1-2 tanesini giymeden gelebiliriz. <laughs> Maalesef çocuklar özellikle bu dönemde ekstra bizimkiler böyle takıntılı bir şey giyiyor, seviyor ve ben bunu giyeyim diyor. Oğlum artık tamam, üzerindeki koktu yani hani 3 gün oldu. Bence tamam artık <laughs> başka bir şey giyebiliriz diye başka bir alternatife yönlendiriyoruz. Zaten kirlenmediği sürece seyahattesiniz, seferiyiz, her şey mübah aslında. Ben öyle çok fazla titiz davranmaya çalışmıyorum bu tarz konularda.
Bunun üstlerine yerleştiririm. Listeden bahsederken işte bu listeyi hazırlayın. Bebekken tabii ihtiyaçları çok daha farklı oluyor. Atıyorum bez oluyor, daha fazla ıslak mendil gerekiyor. Ondan sonra işte büyüdükçe bez yerini işte iç çamaşırına bırakıyor. Ya da işte tabii büyüdükçe o ıvır zıvır ihtiyacı daha çok azalıyor. İşte burnunu eskiden böyle çekerken hüp hüp diyoruz biz ona. Hüp hüple çekerken onları bile yanımıza alırken, serum fizyolojik sularını falan alırken, yani o bebeklik listeleri aslında bu kadar geniş. Büyüdükçe artık burunlarını zaten siliyorlar, bir tane selpak alıyoruz gibi ilerliyor. Büyüdükçe çok daha rahatlıyor tabii ki de. Küçükken ıvır zıvır maalesef çok daha fazla oluyor. Sonra bakıyorum daha ince olarak elimde ne var parça? Çamaşır ve atletleri var. O yüzden onları da şöyle hop iç içe hemen, zaten bunlar çok minik ve çocuk eşyası olduğu için bütün çamaşır ve atletlerini kaç tane, işte 3 tane çamaşır var. 3 tane de atlet var yanında. Onları da güzelce rulo yaparak yerleştiriyorum. Bunları da koyduktan sonra birer tane pijama aldım yanıma. 4 geceyiz. Bir tane pijama yeter ki zaten bir şey olursa yani hem alabilirsiniz. Genelde olmuyor yani boşuna hamallık taşımaya gerek yok. O ekstra durumlar olur diye yanımıza aldığımız her şey dediğim gibi kullanılmadan geri dönüyor. Ama en kötü bir şey oldu yani her yerde bir çocuk mağazası var. Hatta zaten yanlarına aldığımız biliyorsunuz o tişörtümtrak penye uzun kolları da giyebilir yatarken. Şimdi iç içe onun pijamasını da katladım Efe'nin. Ve altlarına gelelim. Altlarında da yine 4 tane var. Tabii bunlardan birkaçı giyilmedi bile. Çünkü neydik? 4 gece 5 gün gittik. Bunun 2 tanesi yol. Burada tabii yolda giydiği kıyafet yok. Bir de artı bir takım kıyafet olarak düşünün siz bunları. Şunları ufak ufak koyuyorum. Ya bavulda aslında daha bile yer kalıyor nasıl sığdınız dediniz ama. Ya dediğim gibi elzem ihtiyaçları alıyorum ama onun dışında da fazladan kıyafet koymuyorum. Bir de kendim için de geçerli bu. Çünkü çocuklu bir seyahat yapıyorum. Şimdi zaten bahsedeceğim birazdan. Şimdi daha ince, mesela Efe'nin bu pantolonu Ela'nınkinden daha ince. Daha inceleri böyle rulo yapmak daha kolay oluyor. O yüzden önce o inceleri hallediyorum. Eloş'un şu incelerini hatta yana koyalım. Şöyle Efe'nin pantolonunu koyalım buraya. Bu arada çocukların kıyafetleri bitmek üzere. Yanıma 1, 2, 3, 3 tane de alt almışım. İkisi için. Hatta Ela için 4 tane, 4'er tane almışım. Onları da şöyle güzelce koyuyorum.
Hala bavulda şöyle bir kat daha rulo yapılacak yer var aslında. Ya bu seyahat aslında çok böyle ruloluk bir seyahat de değil. <laughs> Yani çok fazla eşyaları olmadığı için. Ama yine de sizinle de bu yöntemi paylaşmak istedim. Şimdi şunu şöyle yapalım. Evet. Bunları en üste de koyabiliriz sonra. Eloş'un şu şeyi gibi. Hatta bunu öyle yapayım. Evet, bu en kalınları çünkü. Tamam. Şimdi ve yanıma ikisine de tabii üçer tane, ikişer tane, üçer tane, evet, şey aldım. İki tane sweatshirt aldım. Zaten bir tane giderken üzerlerinde var. Bu artık şey, yani atlet. Ben genelde kendim de çocukları da öyle giydirmeyi seviyorum. Kendim de öyle giyinmeyi seviyorum. Bir tane yani tişört ve üzerine çok kalın bir mont giymek yerine soğan diye tabir ettiğimiz <laughs> üst üste ince parçaları giymeyi tercih ediyorum. Çocukları da mesela bu seyahatte nasıl giydirdim? Atlet, üzerine o uzun kollu tişört gibi olan bodylerden, üzerlerine ihtiyaç olduğunda sweatshirt ve üzerlerine kalın bir mont. Böylelikle parka gidiyoruz, hava çok güzel, hop montu çıkar, çocuk sweatshirtle. İşte çok mu terledi, hop aradan atletini çıkar, içindeki tişörtü kalsın gibi modifiye etmek daha rahat gibi geliyor bana açıkçası. Şimdi evet, ikişer tane de böyle sweatshirt aldım. Şu çocukların şu büyük parçaları kaldı. Nispeten büyük olan bu parçalar. Başka çocuklar için yanıma ne aldım? Uçakta oynayabilmeleri için, tabii orası bir otel, sonuçta evimiz gibi de değil. Böyle minik minik hem yolda kullanabilecekleri hem de otelde oynayabilecekleri şeyler aldım. Hamur mesela ilk akla gelenlerden biri ama ben otelde falan ya da uçakta hamuru çok sevmiyorum. Çünkü malum her yere yapışıyor ve sanki mikroplar da üzerine yapışıyormuş gibi geliyor. O yüzden hamur almıyorum yanıma. Ama ne alıyorum? Böyle ufak ufak mesela kart oyunları var. Şöyle gördüğünüz üzere elim kadarlar. Bunlardan böyle minik minik koyuyorum. Hatta şimdi şöyle şuralara koyayım, yerleştireyim onları. Bir de Eloş cüzdanını almak <laughs> istemişti. Mesela minnoş. Onun oyuncağını oraya koyuyorum. Böyle minik boyalar aldım. Yanıma aldığım defter, şöyle boş bir defterleri var. Ve tabii her şeyden ikişer tane. Bu boş defterlere yazıyorsunuz ve siliniyor. Böyle garip naylon gibi bir dokusu var, yapısı var. Bu kalemlerle onlara yazarlar, çizerler, boyamayı seviyorlar diye. Şöyle şu kalemleri koyuyorum. Defterler şurada kalsın. Ondan sonra yanıma bolca ıslak, daha doğrusu alkollü ıslak mendil aldım. Onları da küçük boya aldım ki hop el çantamdaki biterse seyahatte gezdiğim el çantamın içine takviye edebileyim diye. Onları da şöyle koyuyorum.
Tabii ki kuru mendil burunları aktı etti peçete olarak. Artık tabii yani bu tarz şeylerde çok fazla kasılmıyorum. Bir restorana da girerim. Oradan hop 2 saniye bir peçete de alabilirim. Böyle çok ekstra bu anlamda büyüdükten sonra ama tabii bu tedbirli olmaya gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi şunları artık koyabilirim galiba çocukların eşyası olarak. Şunlar o nispeten kalın dediğim parçalar ama görüyorsunuz ki hala da yer var. Bu sweatshirt'ü, bu Eloş'un altları şöyle koyalım. Şimdi defterlerini koydum. Bu pıt pıtlarını seviyorlar. Bir şey izlerken böyle ellerinde de oynayabiliyorlar. Tek başlarına da oynuyorlar. Uçağa aldım bunları. Daha doğrusu bunlar aslında el çantamdaydı benim. Fakat uçakta oynamadılar. Malum yaşları da artık ilerledi. Kulaklık takıp işte ekranlardan oyun oynuyorlar ya da şey yapıyorlar ama yine uçak için pratik. Bir de bunu silmek falan da rahat. İster spreyle, ister ıslak mendille. İstiyorsanız da gelin otelde havaalanında tuvalette yıkayın gibi. <laughs> Pratik yani. Sonra okumak için klasik kitap almıştım yanıma. Yatarken genelde kitap okuyoruz. O alışkanlığı pek bırakmadık. Kendileri de ben çok kitap okuduğum için böyle alıp hadi ben bir kitap okuyayım falan diyor Ela, okumayı bilmese de çok şeker. Dolayısıyla kitaplarım yanımda. Bir de bunlar aslında el çantamdaydı. Fakat yine ihtiyaç olmadığı için çıkarttım. Böyle tek kullanımlık önlükler var. Yani ola ki çorba olurdu, bir şey olurdu. Uçaktan bahsediyorum bu arada. Seyahatte, otelde yani en kötü ne olacak? 2 saniye sileriz, otele döneceğiz, değiştireceğiz. Ama uçak gibi mümkün olduğu kadar özellikle bu pandemi koşullarında hani her şey elimizin altında ve pratikte olsun ki bir şeye ihtiyacımız olmasın durumları için böyle tek kullanımlık içinden 2 tane çıkan önlükler var. Aklınızda olsun. Onlardan da yine de attım. Bir de atılabilir klozet örtüsü. Ben bunu yanımda taşıyorum. Tuvalet kağıdı da koyabiliyorum tabii ihtiyaç durumunda ama el çantamda duruyor hatta bu günlük gezdiğim çantamda. Bazı yerlerde tabii çok daha şık, çok daha temiz ve kendi örtüleri olabiliyor ama park gibi daha halka açık, daha kalabalık daha doğrusu olabilen tuvaletler için daha mantıklı ve konforlu geliyor bana. Evet, çocukların tarafı aslında bitti. Şimdi geldik benim tarafıma. Ben de kendime ne aldım? Bir kere şöyle 3 tane alt aldım. Dediğim gibi zaten benim için de her şey yolda geçiyor. 3 farklı tipte alt aldım daha doğrusu. İşte bir düz siyah tayt, bir jean, bir de renkli bir tayt aldım kendime. Böylelikle yani hem 3 tane gerçekten birbirinden farklı takımım olmuş oluyor.
Bunların üzerine de alırken hepsiyle birden gidebilecek üstler seçiyorum. Böylelikle havaya göre, duruma göre esneyebiliyorum. Ben de giderken yine konforlu bir eşofman giydim. Uçakta tabii ki en rahat olan şey. Yine kendi eşyalarımı da böyle rulo yaparak koyuyorum. En kalını hadi jean olsun. Jean'i kıvırmak biraz zor. Onu ayırayım. Burada böyle ben de dediğim gibi çocukları da öyle giydirmeyi seviyorum. Böyle soğan gibi giyiniyorum. Dolayısıyla böyle burada 3 tane ince body var. Önce hani body'mi giyiyorum diyelim. Kazak ya da bir şey giymeden önce. Fakat yanıma muhakkak şöyle 3 tane de içliğim var. İşte eğer bu benim el çantamda duruyor. Baktım hava soğudu. Body'nin içine içlik giyiyorum. Böylelikle hani yanımda 5 tane bir ince bir kalın mont taşımak yerine daha orta karar bir şey taşıyıp bu tarz şeylerle işi çözüyorum. İçlikleri de koydum. Yanıma 3 tane kazak aldım. İşte biri böyle <laughs> biraz artık kullanılmaktan ve dönüş yolu diye daha özensiz konmaktan hafif buruşmuş olabilirler. <laughs> Evet, şu şöyle bir renk. Bu dediğim gibi yine giydiğim, yanıma aldığım bütün altlarla olan uyumlu bir renk. Tabii bu bavulu şöyle de düşünebiliriz. Çocuksuz da olsak yine 4 gece 5 gün çok rahat sığardım. O zaman çocukların tarafını kullanırdım. Fakat çocuklu olduğumuz için her güne ayrı iki kombinde yapmıyorum kendime. Neden? Çünkü çocukları bırakıp bir yere gitmek gibi bir durumumuz olmadığı için, çocuklarla yalnız olduğumuz için her zaman böyle bir düzen oluşturuyorum kendime. Her gün için işte bir alt, bir kıyafet. Alt ve içlikleri daha çok alıyorum. Yani terledin, bir şey oldu diye yanında hep yedek durması için. Ondan sonra bunlar üçüncü üstüm ve kalın olanlar, şunları şöyle ayırdım. Tabii ki çoraplarım, çamaşırlarım var. Otel içinde kendime böyle bir set alıyorum. İşte mesela şort, bir uzun kollu, bir tişört olarak hani otelin işte durumuna, sıcağına, şeyine göre kendim nasıl diyeyim ayarlanırım diye. Bu arada tişörtü istersem gün içinde de giyebileceğim bir şey seçiyorum. Böylelikle farklı farklı yine 105 tane şey almak yerine bu kadarcık şeyle işimi çözüyorum. Aslında benim eşyalarım ve kıyafetlerim bitti. <laughs> Bu kadar. Burada şu kısımda ne var derseniz 3 tane içlik var. 4 tane body var. 3 tane alt var. Farklı farklı ve 3 tane de kazak var. Ayrıca yanıma bir de böyle değişik bir sweatshirt ve bir tane jean aldım. Şimdi onları en son üste ekleyeceğim. Onlar kalın olduğu için kıvırmak daha zor oluyor. Bunun dışında yanıma ne alıyorum derseniz, şurada bir makyaj çantam vardı ama koymadım mı acaba yanıma?
Onu alıp geleceğim. Şimdi bir tane böyle bir çanta alıyorum. Bunun içinde ne var? Bunlar işte hepsi benim o listemde yazılı ve hazır aslında. Burada işte yüzümü temizlediğim şeylerden biri var. Bunu en kötü oteldeki sabunla bile kullanabilirim. Yanımda iyi bir nemlendiricim olduktan sonra. Bunları böyle ayrı ayrı koyuyorum ki buradan çıkış genelde daha rahat oluyor. Fakat yabancı bir ülkenin havaalanına girerken çok daha titiz kontrollerden geçiyorsunuz. Ve mesela sıvılarınız uçak içi boyutunda olsa bile yine de onları çantadan çıkarttırıyorlar. Dolayısıyla bu tarz şeyleri böyle gruplu halde taşıyorum ki çantadan bir şey çıkartmam gerekirse hop o çantayı çıkarayım ve sen sağ ben <laughs> selamet, tek tek içinden ayırmak zorunda kalmayayım diye. Şimdi bunun içinde neyim var diye sorarsanız işte elimdeki ojenin yedeği var. Bunun içine sıvıları da tabii ne olur ne olmaz akarsa diye bir de ayrıca böyle koyuyorum. Deodoranım var. Gece göz kremim var. Makyaj çıkartmak için klasik jojoba yağım var biliyorsunuz. Ojemin yedeği demiş miydim hatırlamıyorum. Yüz nemlendiricim var. Minik granüllü yüz yıkama tozum vardı biliyorsunuz. Onu böyle küçük bir şeyin içine koyuyorum. 3-4 gün bana yetecek kadar. Böylelikle moduma göre sanki ev konforundaymışım gibi istersem bununla yıkıyorum. İstersem de o granüllü şeyle yıkıyorum. Başka ne var? Minik boy bir şampuan var. Daha sonrasında saçımı sürmek için serumum var. Bunda bu tarz akmaz kokmaz. Hatta serumunu alıyor musun? Cilt bakımı için seyahatte ne yapıyorsunuz demiştiniz. Serumum da var. Paylaşmıştım sizle. Dermalogica bir tane göndermişti. Hem gece hem gündüz kullanılabiliyor. Dolayısıyla seyahatte bile yüzümü konforlu yıkayabiliyorum. Ardından serumumu sürüyorum. Yüz ve göz nemlendiricimi sürüyorum. 4 gün içinde maske yapmayı veriyorum. Çok önemli değil tabii ki de. O kadar da fazla şey almıyorum. Bu çantada başka ne var derseniz böyle seyahatlerden kalma şeyleri alırım ben genelde. İşte kulak çubuğu ve pamuk var makyajım için. Onları kullanıyorum. Otelde varsa bunları hiç harcamadan direkt oteldekileri kullanıyorum. Çocuklarım ve benim diş fırçalarımız var. Diş macunları öbür çantada. Şimdi ona geçiyorum. Bu bu kadar. Bunu kapatalım. Ve bunu şöyle şuraya koyalım. Sonra bu çantada ne var? Bunun da böyle içi havlu, yine o dokuda bir şey seçiyorum. Ne olur ne olmaz. Bunda da işte minik bir tarağım var. Ela'nın saçları kıvırcık, dolayısıyla beni çok zorluyor. Benim böyle daha düz gibi dalgalı bir tarakla hem Ela'yı hem kendimi halletmiş oluyorum. Ondan sonra vitaminler gibi bir grubum var. Ela'nın tokaları var. Ne olur ne olmaz çocuklar için derece var.
Burada hepimizin probiyotikleri var. Çocukların ve bizim diş macunumuz var. Bu biraz daha böyle ilaç ve hijyen şeyi gibi oldu. Ne olur ne olmaz diye Otrivin var. Çocuklara hadi burnu akmaya başladı, eyvah sümkürdü, hadi bir keselim de şu 2 günü geçirelim falan demek için. Benim için ağrı kesiciler var. Ne olur ne olmaz. Yine böyle Bepanthen Plus her şey kullanılıyor diye o var. Bir de el çantamda bonus bir kremim var. Onda da düştü, kalktı, çizildi, kanadı, hem hafif böyle yarayı kapatan hem nefes aldıran bir tane bonus bir kremim var. O krem el çantamda duruyor yine ne olur ne olmaz diye. Mesela eşim dizini çok kötü sürttü, bayağı şişti etti. O kremi sürdük, çok iyi geldi gibi öyle şeylere de ihtiyaç olabiliyor. Günlük vitaminlerimiz ve şeylerimiz burada. Çocukların bir tane günlük vitamini vardı. Onun içini ayırmıştım. Günlük ne kadar ihtiyacımız olacaksa koymuştum. Zaten bitiyordu. O kutuyu orada attım, bıraktım. Yanıma almadım. Günlük hijyen şeyleri var. Takı makı koyacaksanız koyabilirsiniz. Ben bu seyahat ekstra bir şey seçmedim. Küpelerim vardı benimle. Öyle ekstra yüzüktü, bilezikti. Seyahatlerde uzun gitmiyorsam çok tercih etmiyorum. Ya da dediğim gibi çocuksuz bir seyahatte akşam ayrıca bir hoş giyinip bir bluz giyip V yaka bir şeyler giyip çıkıyorsam belki o anları düşünerek tek tük bir şeyler alabiliyorum. Ama onun dışında zaten buraya kadar kapalıyız, bütün gün haldır huldur çocuklarla yürüyoruz falan gibi seyahatte tercih etmedim. En çok küpe alabilirdim. Onu da orada çocuklarım bana hediye aldılar. Ayrı ayrı günlerde bu Ela'dan gelen, bu da Efe'den gelen bunları kullandım. Şimdi bunu da kaldırıyorum buraya. Başka neyim var? Bir tane böyle fırça aldım. Eğer saçımı düz kurutmak istersem diye. Normalde Dyson'ı kullanıyorum ama bu uzun zamanlarda kullandığım bir şey. Uzun seyahatlerde daha doğrusu kullandığım bir şey. Telefon ve iPad için şarjlar. Kabloları böyle ayrıca duruyorlar. Yara bandı her zaman yanımızda, ne olur ne olmaz. Bir tane yedek kitabım, bir tane de el çantamda vardı. Bitti uçakta gelirken. Bu da böyle bir adaptör. İşte gittiğiniz şehre göre farklı uçlar çıkıyor. Siz sizinkini buraya takıyorsunuz ve adaptörle prize takıyorsunuz. Bazen ihtiyaç oluyor diye yanımda duruyor. Gördüğünüz gibi aslında bavulum boş. Bunun içine getirmedim. Aslında getirdim ama bir tane de minik makyaj çantam var. Zaten kocaman yer var burada, görüyorsunuz. Makyaj içinde ne yapıyorum? Ben çok makyaj yapmıyorum. Hatta bir dakika sizin için üşenmeyeceğim ve onu alacağım. Evet, böyle de minik bir makyaj çantam var. Zaten çok fazla makyaj yapmıyorum biliyorsunuz. Ama hani bir hoşluk istersem diye bir kere gözler çok önemli. <laughs> Bunda ne var derseniz.
Tatlı bir highlight'ım var şuralara. Onu seviyorum. Yüzüme hiçbir şey sürmesem bile nemlendiricimi sürüp onu sürüyorum. Allık sürebiliyorum. Bazen pembiş bir allığım var. Bunu da iki fırça taşıyorum yanımda. Bu üçlü bir allık. Daha koyu pembesini yanağıma sürüyorum. Daha ince fırçayla da çok istersem hani şuralarıma şöyle hafif bir pembelik veriyorum. Yani bir taşla bir sürü kuş vuruyorum. Bu aralar bunu kullanıyorum ama öyle çok özel bir tercihim yok. Hatta bitmek üzere diye yanıma bir tane daha almışım. Bu bazı muhakkak kullanıyorum. Bu markanın olması şart değil. Bu ne? Golden Rose. Fakat herhangi bir böyle primer diye geçiyor biliyorsunuz. Niyeyse kirpiklere zarar vermiyor gibi de hissediyorum. Hem bence dolgunlaştırıyor hem de zarar vermiyor. O yüzden rimelimi sürmeden altına bu bazı sürüyorum. Concealer ihtiyacım olursa diye bir tane var ama pek kullandığım bir şey değil. Tabii ki rujlarım var bolca. İşte birkaç rengi burada, birkaç tanesi el çantamda ve aslında bu kadar kalem tıraş var. Fazla bir şey almadım yanıma. Dediğim gibi zaten normalde de yapmıyorum. Benim için rimel mesela olmazsa olmaz. Ruj olmazsa olmaz. Pandemiden dolayı ruju da çok süremediğim için böyle en sevdiğim birkaç taneyi aldım. Ve makyaj çantası konusunda kapattım. Bunları koyuyorum. Hala gördüğünüz gibi aslında bavulumda yer var. Şimdi şu kıvrılmayan grupları şuraya koyuyorum. Şurada bir sweatshirt. Ha, bunun içine bir de botum duruyordu. Botum tabii çok kirlendiği <laughs> için şu an kenarda o. Bot gördüğünüz gibi çok rahat sığar. Zaten botu da mesela tercih ederken böyle bütün bileğine kadar kalın olan bir şey değil de tabanı var ama gerisi çok yumuşak. Dolayısıyla tabanlara doğru şöyle dışarı poşette dayadım mı yine üzerine aynı bu sistem her şeyimi yerleştirebiliyorum. Ve aslında bavulumuz bu kadar. Gördüğünüz gibi boşluklar hala var. Ama hem tedbirli ve temkinli bir bavul diye düşünüyorum. Çokça yedekli diye düşünüyorum çocuklar özelinde düşünürsek. Benim için zaten yeterli. Bu şekilde sığdık. Hiçbir eksiğimiz olmadı. Gidip de dönüp hiçbir şey almamız gerekmedi. Dolayısıyla bunları da böyle yapıp bu şekilde kapattıktan sonra bavulum hazır. Umarım size de böyle faydalı bir iki tane bilgi verebilmişimdir. Bizim 4 gece 5 gün 2 çocuk ve bir anne olarak bavulumuz bu. Babamız ayrı bavulda tabii. Kendi bavulunu kendi yaptı o. Hemen pıt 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 attı pratik şeylerini. O bu konularda çok daha rahat tabii. Evet, başka bir pratik videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.